Merhabalar sevgili yengeçler ve özellikle yükselen burcu yengeç olan herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Sevgili yengeçler, 3 ayrı dekanda sizler için detaylar vereceğim. Eylül ayı yorumlarıma hoş geldiniz. Bu ay öncelikle 31 Ağustos mavi ayı, yani balık burcundaki dolunayla başlıyoruz. Dolunayın etkisiyle başlıyoruz. Ardından 15 Eylül'de bir de Başak Burcu'nun 21 derecesinde yeni ayımız var. Son olarak da 29 Eylül'de Koç dolunayı gerçekleşecek ve bunların üçü de sizler için oldukça önemli. Şimdi dekanlara göre 1. 2. 3. dekana göre sizlere bazı detaylar vereceğim. Öncelikle 1. dekandan başlayacağız. 21 Haziran 1 Temmuz tarihleri arasında doğduğunuzda güneşiniz buradaysa o zaman 1. dekan Yengeç burcusunuz veya 0 ile 10 derece arasında yükselen burcunuz yengeçte olabilir. O zaman yine 1. dekan deriz sizlere. Sevgili 1. dekan Yengeç Burcu 22 Ağustos'la 3 Eylül tarihleri arasında Güneş'in sizin bu dekanınızda bir üçgen açısı var. Bu 60'lık çok güzel üçgen açı. Hayattan keyif almak, zevk almak, hedeflerinize ulaşmak, başarılı olmak için güven duygusu, coşku, yaratıcılık bunları getiriyor. Kendinize olan güveniniz, olumlu tutumunuz başarılı olmanıza yardımcı olabilecek ve sizin başarınıza destek verecek kimselerin üzerinde de çok iyi bir izlenim bırakırsınız. Bunları veriyor ve bu yüzden aslında inisiyatif kullanmanız gerekli. Hani gerçek bir ilerleme böyle kaydolur. Ve 25 Ağustos'la 13 Eylül arasında da Mars'ın bir kare açısı var sizin bu dekana. Bu da gerilimin biraz artışı, gerginlik anlamına gelebilir. Kendinizi savunmak için çok böyle ihtiyaç hissedebilirsiniz. Dürtüsel hareket etmeniz çok doğru olmaz burada ve gereksiz riskler almamaya bakmanız lazım. Hani çok güçlü olabilirsiniz ama bu gücü göstermemeniz lazım. İlişkilerde gerginlik verdirir. Biraz sabırlı olun, biraz empatik olun. Hani başkalarına karşı empati kurun, çözülecektir. Çünkü hani uzun bir dönem değil. 25 Ağustos 13 Eylül dönem dönem gerginlik gelebilir. Mart ayında başlayan bir Satürn serüveniniz var. Balık burcunun ilk 10 derecesinde biliyorsunuz Satürn öncelikle ve önümüzdeki Mart ayına kadar 14-15. Derecelerine gelinceye kadar sizin dekanınıza güzel üçgen yapıyor. Bu sabrınız, kararlılığınız, güçlü bir görev anlayışınız, kendi duygularınızı tam yerinde zamanında söylüyor olmanız istikrarlı bir ilerleme getiriyor. Çok başarılı, önemli başarıların geldiği bir dönem bu. Başarılı bir dönem kesinlikle. Ve iç denge, kendinize odaklanma bunları veriyor.
Gelelim bu aya tekrar dönüş yapalım. 30 Ağustos'ta 3 Eylül'e kadar tam 4 gün Satürn'ün bir Mars'la gergin açısı var. Sorumluluk duygunuz ve kişisel istekleriniz arasında biraz dengesizlik olabilir. Kararsızlığa yol açabilen bir konu bu. Kendinizi sıkışmış, sinirli, kırgın hissetmenize sebep olabilir. Birisi sizi belki de geride tutmaya ihtiyaç hissediyor, bastırmaya, itibarınıza zarar vermeye. 30 Ağustos 3 Eylül arasında dikkat edelim. Burada sevdiklerinize biraz hani sert davranabilirsiniz, bundan kaçının. Çünkü hani karşıdaki kişiyi belki suçluyorsunuzdur ama bunun yerine problemin kaynağını bulmaya çalışın. Enerjinizi problemin kaynağına odaklayın. 30 Ağustos'la 14 Eylül arasında bu 31 Ağustos Balık Dolunay'ının etkisindeyiz. Burası sizin için çok güzel bir açıda. Yani özgüven, iç denge bunları getiriyor. Rahatlamanıza, kendinizi çok rahat hissetmenize destek oluyor, yardımcı oluyor. Bütün ilişkileriniz için çok uyumlu bir dönem demektir. Ve 9 ve 21 Eylül arası Mars da sizi, özür dilerim Merkür de sizi güçlendiriyor. Hızlı düşünme veriyor. Hani çabuk, hızlı karar alabilmek, arkadaşlarla sohbetler, yazı yazma, konuşma, düşüncelerinizi ifade etme için bu dönem çok iyi. Ve daha fazla bilgi toplamak için de iyi bir dönem. Burada hem gösterdiğiniz çaba hem de sınavlarınız çok iyi gidecek. Çünkü Mars'ın sekstil açısını biz çok severiz, 60'lık açısını. Ve hedefe ulaşmak için planlar, stratejik davranmak, bunların hepsi mümkün görünüyor. 15 Eylül'e kadar retro gidiyor Merkür ve kafa karışıklığı verebilir, kararsızlık verebilir. Planları, müzakereleri zorlaştırabilir. Bazı önemli ayrıntılar pek henüz konuşulmuyor olabilir ama yine de birileriyle böyle pişti olmak gibi, birileriyle yeniden bir araya gelmek. Eskide belki sevdiniz ya da sevmediniz. Eski bir dost, arkadaş, iş arkadaşı yeniden karşılaşabilirsiniz. Belki de bunu 27 Eylül'le yok 27 Temmuz'la 6 Ağustos'a kadar yaşamış olabilirsiniz. O zamandan bugüne çözülmemiş bazı problemler, sorunlar yeniden su yüzüne çıkabilir. 15'inden sonra Eylül'ün sonuçlandırılması biraz daha kolay. 22 Eylül 4 Ekim arası Güneş sizin bu ilk dekana kare açıyla ilerliyor. Her şeyi istediğiniz gibi elde etmek için normalden daha çok çalışmanız gerekir. Güneşin kare açısından ne olacak? Böyle hani biraz daha çalışsan iyi olur diyor. Otorite figürleri, baba, patron, her kim varsa hayatınızda bunlar biraz sizin hedefinizi, bu hedef için samimiyetinizi hepsini sınayabilir, test edebilir.
Bazen bu kayınpeder olabilir. Kendinizi ve yaptıklarınızı kanıtlamak konusu bunlara biraz sizi zorlayabilir. Aşırı bir girişimcilik, aşırı bir samimiyet başkalarına biraz sıkıntı verebilir. Normalden daha fazla baskı altında hissedebilir karşınızdaki. O yüzden siz böyle sağduyulu kalın. 22 Eylül 4 Ekim zaten bir 10-12 gün falan. 23 Eylül ile 26 Eylül arası Güneş'in Satürn'e sert bir açısı var. Bu özgürlüğünüz ve kendinizi ifade etmeniz konusuyla çok ilgili bazı hayal kırıklıklarınız olabilir. Bunu gösteriyor. Son olarak 29 Eylül'le yani bir yeni ay, özür dilerim dolunay, Koç dolunayı 14 Ekim terazideki güneş tutulması, terazi yeni ayı, terazi güneş tutulmasına kadar. Şimdi bu dolunay, Koç dolunayı sizin bu birinci dekana kare açıda. İyi değil kare tabii ki. Kaynayan bir ilişki gerilimi, bu gerilimler tekrardan su yüzüne çıkması, bazı rahatsızlıklar, sizi rahatsız eden problemli bazı ilişkiler, bunların devamı gelebilir. Eşiniz, eşinizin aile üyeleri, bunlarla ters bazı durumlarınız olabilir. Yakın arkadaşlarınızın onların ruh hallerine karşı duyarlı olmanız gerekir ve duygusal dramalardan biraz kaçının bence. Ve sevgili ikinci dekan Yengeç Burcu 2-12 Temmuz tarihleri arasında doğdunuzsa, güneşiniz buradaysa o zaman ikinci dekan yengeçsiniz ya da yükselen burcunuz 10 ile 20 derece arasındaysa sizin için detaylar verelim. Sevgili ikinci dekan Yengeç Burcu 2-12 Temmuz tarihleri arasında doğdunuzsa ya da 10 ile 20 derece arasında yükseleniniz yengeçse, işte bu 29 Haziran'dan 14 Kasım'a kadar Jüpiter'in çok güzel bir katkısını alıyorsunuz. Çünkü Jüpiter sizin dekanınıza, sizin bu ikinci dekana, ikinci 10 dereceye güzel bir 60'lık açıyla ilerliyor ve burası kişisel anlamda gelişim için, iyi bir şansı yakalayabilmek için, mutlu olmak için, nikah için önemli bir dönemi gösteriyor. Kendinizi çok iyimser hissedebilirsiniz. Elinizden gelen her şeyi deneyimlemek isteyebilirsiniz. İlişkiler olabilir, seyahat olabilir, yurt dışı konuları olabilir, zenginleşmek olabilir. Hani böyle bir ekstra sıkı çalışalım, para kazanalım, para biriktirelim diyebilirsiniz. Ufkunuzu genişleteceğiniz, fırsatları değerlendireceğiniz bir dönem bu 29 Haziran 14 Kasım. Ve Eylül'ün de ilk yarısında Merkür'ün çok güzel açıları var size. Hızlı düşünme, dostlarla sohbet bunları getirecek. Ve dostların içinden bazı ayrıntılara çok dikkat eden kimselerin sizi acı eleştirmesine de sebebiyet verebilir bazen. Eleştiri alabilirsiniz. 4 Ağustos 19 Ağustos arasında da ilişki sorunları yaşadınızsa şimdi bir benzerini yaşama ihtimaliniz var. 4 Eylül ile 7 Eylül arasında da Jüpiter'in güzel bir açısı var size. Popülerlik, olumlu anlamda böyle etrafa neşe saçmak, eğlenceli bir dönemden geçişiniz söz konusu.
Dostlarla, arkadaşlarla kaynaşmak, keyif almak, arkadaş edinmek, bunlar konusunda hiç sorun yok. Ve arkadaşlarınızın arasında böyle daha kalabalıklar ve birilerinin sizi başkalarıyla tanıştırması gibi daha büyük kalabalıklara ulaşmanız mümkün. Bu anlamda diplomatik becerileriniz var. 1 Eylül ile 13 Eylül arasında Güneş'in bir güzel üçgeni var sizin haritanıza, sizin bu dekanınıza ve keyif almak, hedeflere ulaşmak, başarılı olmak için özgüven, coşku, yaratıcılık getiriyor. Kendinize olan güveniniz ve olumlu tutumunuz başarmanıza yardımcı olacak. İnsanların üzerinde çok güzel izlenimler bırakabilirsiniz ve inisiyatifinizi kullanın bunlarla ilgili. Gerçek bir ilerleme kaydedebilirsiniz o durumda. 5, 6 ve 7 Eylül'de yine zihniniz çok uyanık, hızlı düşünme, uyum sağlama, bu konularda fırsat sahibisiniz. 6 Eylül ile 10 Eylül arası aslında bir iyimser tarafınız var. Pollyanna gibi. Hani zorluklar için böyle tek tek zorlukları ortadan kaldırmak, zorlukları görmezden gelmek, umursamazlık diyelim, artık umursamıyorum gibi rahatlamak isteyebilirsiniz, eğlenmek isteyebilirsiniz. Ama böyle ilerlemek için, çaba sarf etmek için burası güzel bir vakit. İyi bir şans, iyi bir iş anlaşması, kanunlardan, ortaklıklardan, eğitimden veya böyle uzun mesafeli seyahatlerden dolayı güzel bir şans gelebilir görünüyor. Gelelim Mars'a. Mars halen Başak'ta ve 10 ile 28 Eylül tarihleri arasında kare bir açısı var. Gerilimin artışı, kendini savunmak için böyle çok ihtiyaç hissetmeniz ve dürtüsel dürtüsel hareket etmeniz. Hani bu dürtüsel hareket etmek veya gereksiz riskler almak, bunlar çok çok sakıncalı bu dönem. Öfkeniz ve hayal kırıklığınız geride kalması gerekli. Biraz stratejik olmanız, biraz diplomatik olmanız gerekli. 23'ünden 26'sına kadar özellikle Merkür-Jüpiter üçgeni var. İyimserlik, cömertlik, yine Pollyanna gibisiniz. Çok iyimsersiniz. Bakış açınızı genişleteceksiniz. Belki de uzun mesafeli seyahatleriniz olacaktır bu dönem. Ve 13-22 Temmuz tarihleri arasında doğdunuzsa 3. Dekan Yengeç Burcu sizler için detay vereceğiz. Güneşiniz buradaysa, yani 13 Temmuz'da sonrasında 22 Temmuz'a kadarki arada doğdum diyorsanız güneşiniz burada, ya da yükselen burcum yengeç diyorsanız 20 derece ile 30 derece arasındadır. O zaman 3. dekan yengeç burcusunuzdur. Şimdi sizler için detay verelim. Ve sevgili 3. dekan yengeç burcu 13-22 Temmuz tarihleri arasında doğdunuz ise ya da 20 ile 30 derece arasında yükselen dekanınız yengeçse, yükselen burcunuz yengeçse 16 Ağustos'ta Aslan yeni ayında başlayan bir denklem var ki 14-15 Eylül'e kadar bir ay sürecek.
Güzel bir açıyla görüyor bu aslan yeni ayı sizi. Güzel bir açıyla, yarı sekstil, güzel bir açıyla görüyor. Komşu burç zaten aslan. Dolayısıyla uzun vadeli hedeflerinize doğru küçük küçük adımlar atmanız gerekiyor. Ne istediğinizi, buraya nasıl ulaşacağınızı anlayıncaya kadar nesnel bilgilerle, gerçekçi bilgilerle biraz da rasyonelist gitseniz iyi olur. Romantik olmayın. Ama yine de artan bir esneklik var, açık fikirlilik var. Esneksiniz yani aslında, romantiksiniz. Hani böyle koşullarınızda küçük ama olumlu olumlu, küçük küçük ama olumlu değişimleriniz var. 10 ile 24 Eylül tarihleri arasında da Güneş sizin dekanınızı çok güzel görüyor. Hayattan keyif almak, zevk almak, hedeflere ulaşmak. Yine de 24 Eylül'e biraz dikkat edelim. Belki de bir zenginleşme ihtimalini, kıl payı kaçırma ihtimaliniz var. Hedeflere ulaşmak, başarılı olmak için aslında iyi bir dönem. 10 ile 24 Eylül arası ama 24 Eylül'e yaklaşıyorken bununla ilgili başka detaylar da vereceğim size. İnisiyatif almanız gerekecek. Gerçek bir ilerleme için inisiyatif alın. İyi bir izlenim bırakacaksınız, onu söyleyeyim. Şimdi Uranüs'ten bahsediyoruz. Hep Boğa burcunda Uranüs ve sizin 11. ev idealler alanında. Mayıs ayında başlayan ve Ağustos 2025'e kadar 2 yıl sürecek bir dönem var ki kendinizi eksiksiz ve de gerçek benliğinize çok uyumlu hissedeceksiniz. Bu özgürleştirici, hani hoş bir şekilde özgürleştirici, şaşırtıcı bir dönem. Burada size iyi bir iş teklifi olabilir. Varsa güzel bir işiniz, terfi alabilirsiniz. Çok hoş değişiklikler olabilir. Yani Mayıs 2023 gibi asla kalmayacaksınız. Ağustos 2025'te bambaşka biri olabilirsiniz. Hani muhtemelen sıra dışı insanlarla tanışacaksınız ya da yurt dışına gitmek bile ideallerinizin arasında varsa mümkün görünüyor. 13-17 Eylül tarihleri arası yine güzel. Rutininizin dışına çıkacaksınız. Çok hoş sürprizler var, tesadüfi karşılaşmalar var. Ve bu değişiklik yapmak için, trendleri takip etmek için çok iyi bir vakit. Yeni koşullara çok iyi uyum sağlayabilirsiniz görünüyor. Onun dışında 14 Eylül 14 Ekim tarihleri arasında da biraz sizin gücünüzü test edecek bir durum var. Bu bir yeni ay, 14 Eylül Başak yeni ayı 21 derecede. Şimdi bu kendinizi tanıtmanıza, hedeflere ulaşmanıza destek veren bir yeni ay. Herhangi bir problemin çözülmesi gerçekten de kolay olacak sizin için. Ama önünüzde bir direnç kalmamış olması lazım. Bir direnç, inatlaşma olmaması lazım. Yeni ilişkilere başlamak için de belli <laughs> birinden iyilik istemek için de önemli bir dönem diyebilirim. Borç istemek için de bu 14 Ekim'e kadarki tarih önemli.
Ve Haziran 2023'ten 2024'ün Ocak ayına kadar Plüton'un tam sizin karşı dekanınızda olması hayatınızı böyle çevrenizdeki insanların hayatlarını kontrol edecek gibi bunlara adamanızı gerektiriyor. Ve çevrenizdeki kişilerin hayatına çok odaklı, buraya ilginizin çok artacağını, iyi niyetli olsanız bile kişisel ya da profesyonel ilişkilerinizde yoğun bir güç mücadelesi, size direnişte olacak birileri gelebilir gösteriyor. Ve 19 ile 23 Eylül tarihleri arasında da Plüton'un Güneş'le güzel üçgeni var. Hedeflerinize ulaşma dürtüsü veriyor. Güven, kendinize özgüven getiriyor. 25 Eylül 13 Ekim arası Mars'ın da kare açısı var size. Gerilimin artması anlamına geliyor. Kendinizi savunmak için gerilimli olabilirsiniz anlamına geliyor. Dürtüsel hareket etmekten kaçının. Gereksiz risklerden kaçının. Öfkenizi, hayal kırıklığınızı biraz bunları sporla bertaraf etmeye çalışın. Ve 28 Eylül ile 5 Ekim tarihleri arasında da Merkür bir üçgen açıda, tabii ki artık doğrusal hareketinde ve hızlı düşünme, dostlarla arkadaşlarla çok hızlıca buluşmalar, arkadaşça dostça sohbetler, bunları getiriyor. Bitmiyor. 29 Eylül ile 1 Ekim arası 3 gün boyunca zihninizi yeni olasılıklar, yeni bir iş ve bunların ihtimalleriyle ilgili yoracaksınız. Burada Neptün'ün de güzel üçgen açısı var bütün yıl boyunca. Bu da başkalarına yardım etmeden önce hedeflerinize, hayallerinize ulaşmak çok daha doğru görünüyor. Umarım güzel bir ay olur. Ve sevgili yengeçler, umarım dekanlara ayırdığım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma eğer abone olursanız, abone olarak destek verirseniz çok memnun olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.